Seninle gezdim o güzel günler, seninle gittim o güzel yerler, seninle mutlu olduğum anlar, bir an olsun gülüm unutamadım. Seninle gezdim o güzel yerler, seninle gittim o güzel yerler, seninle mutlu olduğum anlar, bir an olsun gülüm unutamadım. Haykırsam bile sesim duyulmaz, kahrolsam bile gelmez o günler. İsyan etsem bile bitmez acılar. Gülüm senden ayrı çok uzaktayım. Haykırsam bile sesim duyulmaz, kahrolsam bile gelmez o günler. İsyan etsem bile bitmez acılar. Gülüm senden ayrı çok uzaktayım. Çiçeğim yine senden ayrıyım, gülüm senden ayrı bir diyardayım. Yüreğim senden ıssız yerdeyim, gülüm senden ayrı bir diyardayım. Çiçeğim yine senden ayrıyım, gülüm senden ayrı bir diyardayım. Yüreğim senden ıssız yerdeyim, gülüm senden ayrı bir diyardayım. Haykırsam bile sesim duyulmaz, kahrolsam bile gelmez o günler. İsyan etsem bile bitmez acılar. Gülüm senden ayrı çok uzaktayım. Haykırsam bile sesim duyulmaz, kahrolsam bile gelmez o günler. İsyan etsem bile gelmez Acılar. Gülüm senden ayrı çok uzaktayım. Bu alemde yaşımız kaç? Gel de bu İstanbul'u aç. Bu alemde yaşımız kaç? Gel de bu İstanbul'u aç. Koşabiliyorsan koş. Bu yolların sonu boş. Koşabiliyorsan koş. Bu alemin sonu boş. Mücadele edersin, amacını yenersin. Mücadele edersin, amacını yenersin. Ne yaparsan yap, sonunda ezilen sensin. Ne yaparsan yap, sonunda ezilen sensin. Ah o İstanbul var ya, ah o İstanbul, ah o İstanbul, ah o İstanbul, ah o İstanbul. Var ya uç yanıyla mahpushanesi seksen bir vilayet değilsin. Gayrimeşruda sersefilsin. Ah o İstanbul, ah o İstanbul. Mücadele edersin, amacını yenersin. Mücadele edersin, amacını yenersin. Ne yaparsan yap, sonunda ezilen sensin.